Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu noktada resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımızda on iki yeni fakülte kuruldu. Bunun yanı sıra on iki fakültemiz de kapatıldı. beş fakültenin de ismi değiştirildi arkadaşlar. Videomuzda sizlere bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Kurulan yeni fakültelere baktığımız zaman Balıkesir Üniversitesi'nde Uygulamalı Bilimler Fakültesi, Bitlis Eren Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri Fakültesi, Dicle Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri, Haliç Üniversitesi'nde Yabancı Diller Yüksekokulu, Iğdır Üniversitesi'nde Uygulamalı Bilimler Fakültesi, İstanbul Üniversitesi'nde İslam Tetkikleri Enstitüsü, Kocaeli İşletme ve Siyasal Bilgiler Fakültesi kurulmuştur. Mardin Artuklu Üniversitesi'nde Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri Fakültesi, Pamukkale Üniversitesi'nde Ziraat, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Fakültesi açılmıştır arkadaşlar. Kapatılan üniversitelere baktığımız zaman Abdullah Gül Üniversitesi'nde Eğitim Bilimleri Fakültesi ve Eğitim Bilimleri Enstitüsü kapatıldı arkadaşlar. Balıkesir'de Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu, Bitlis Eren Üniversitesi'nde Sağlık Yüksekokulu, Dicle'de Sağlık Yüksekokulu, Iğdır'da Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu, Karadeniz Teknik'te Sağlık Yüksekokulu, Kastamonu Üniversitesi'nde Su Ürünleri Fakültesi, Kocaeli'de İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi kapatılmıştır. Marmara Üniversitesi'nde Takı Teknolojisi ve Tasarım Yüksekokulu, Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde Sağlık Yüksekokulu, Pamukkale Üniversitesi'nde ise Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu kapatılmıştır. Bu alanda ise isimleri değişen fakülteler karşımıza çıkmaktadır. Eğitim alanındaki güncel duyuruları yakından takip ediyorum ve gerekli noktalarda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu noktada desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.